Ellerime hep olmuş kan, yok mu bunun için yanan? Bu dünyanın sonunda olacak elbet kazanan, ateşten ve azaptan kurtaramaz anan baban, hadisten ve Kur'an'dan ayrılıp şeytana kanan.
Melekler şahit olmuş Müslümanın zaferine, kavimler helak olmuş, kulak asmamışlar dine, mazlumlar ağlar olmuş. Nerede Müslümanım diyen, Rahman'a uymayanlar, yalan olur ebediyen.
Davanın aslanları kuşanıyor kılıçları, adamış kendilerine Rahman'ın unsurlarını. Geldi şeriat kalkındı, bayrak hepsinin elinde, Kur'an'ın ayetleri tek tek girmiş kalplerine.
Ellerime hep olmuş kan, yok mu bunun için yanan? Bu dünyanın sonunda olacak elbet kazanan, ateşten ve azaptan kurtaramaz anan baban, hadisten ve Kur'an'dan ayrılıp şeytana kanan. Ellerime hep olmuş kan, yok mu bunun için yanan? Bu dünyanın sonunda olacak elbet kazanan, ateşten ve azaptan kurtaramaz anan baban, hadisten ve Kur'an'dan ayrılıp şeytana kanan.